Şimdi ikinci perona geçtik arkadaşlar. Bakalım buralarda ne var? Yine Halepler herhalde. Selamünaleyküm. Halep mi bunlar abi?
Beyde beyde Halep abi.
Halep. Fiyatları nedir abi?
on bir diyor abi.
on bir.
Beğenmesine on bir.
Seç beğen on bir.
Seç beğen on bir. He, kesmece karpuz gibi.
Fiyatı e, an, anladım abi.
Seç beğen on bir.
Kaç kilo gelir ortalama?
kırk kırk beş kilo arası.
kırk ile kırk beş kilo arası.
Evet abi.
Bunlar e, kurbanlık olur değil mi abi?
Olur abi. Yaşına değil.
Evet, küçük aileler için bunlar diyorsun abi.
Normal. Memur adam. Normal abi.
Nereden geliyor abi?
Doğum malı abi. Urfa malı.
Urfa'dan geliyor.
Evet abi.
Abim hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol baba. Sana da kolay gelsin.
Teşekkürler. Arkadaşlar genelde Halep var bugünlerde. Dediğimiz gibi iyi hayvanları hala getirmiyorlar. Çünkü e, fiyatlar değişebilir diyorlar. Yeni bir toplantı varmış sanırım. iki yüz elliyi düşebilirmiş. Onun için de e, alıcı da yok, satıcı da yok çok fazla. Şuradan sorarak gidelim. Bunlarda da Halep var sanırım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi fiyatlar nedir?
Dokuz buçuk, on, on bir.
dokuz buçuk on on bir.
Bunlar on ikişer, on ikişer buçuk. on iki ile on ikişer buçuk.
Alıcı da yok, satıcı da yok. Bugünlerde çok gevşek.
Gevşek abi, kurbanı geliyor.
Kesinlikle abi. Hayırlı işler abi. Arkadaşlar bu şekilde genelde koyun zaten. Pazarın çoğunluğu koyun. Genelde Urfa tarafından gelmişler sanırım bugün. Selamünaleyküm. Fiyatı nedir abi? Fiyatı nedir?
Fiyatlar değişiyor. on üç, on üç buçuk abi.
on üç ile on üç buçuk. Ee, ırgı ne abi bunların?
Aynen. Kangal abi.
Kangal hepsi. Erkek kangal.
Dişi.
Dişi mi hepsi? Ha, dişi bunlar.
Erkek abi şöyle var, on üç buçuk.
Evet. Abi pazarın tadı yok ya hiç.
Hiç.
Alan da yok, satan da yok.
Bayram, bayram şeyi ya.
Ha, daha erken mi diyorsun?
Daha erken. Şöyle beş gün on gün kalasıya hareketlenir, çok hızlanırlar.
Evet, evet inşallah.
Çünkü piyasada da mal yok. Şöyle bir evet, baktığın zaman
Mal yok, evet. Alıcı da haklı, satıcı da abi. Hiçbir şey denmiyor. Hadi kolay gelsin abi, sağ olasın.
sağ olasın abi.
Evet, İbrahim kardeşimizin kuzularına bakıyoruz. Nasılsın kardeşim? Sağ olasın, hiç tadı yok İbrahim ya.
Yok, kimse yok.
Kimse yok ya. Neyi bekliyor abi bu millet? <laughs> Hadi görüşürüz kardeşim. Hadi hayırlı işler. Arkadaşlar dediğimiz gibi geneli koyun. Büyük hayvan kesinlikle yok. Hep böyle e, dar gelirli aileler için, küçük aileler için hayvanlar var. Şuna baksana ya, kırk kilo anca gelir herhalde. Selamünaleyküm. Fiyatlar nedir abi?
beş lira, beş buçuk lira.
beş lira beş buçuk. Kaç kilo gelir abi?
otuz beş kırk beş
otuz beş kırk beş. Buna kurbanlık oluyor mu?
Olur. Sakın abi.
Hakıdan. Anladım abi. Yani kimse kesmedik demesin. İşte gördüğünüz gibi.
Fakir kurbanlığı.
Aynen. Dar gelirliler için.
Emekli kurbanlığı.
<laughs> Emekli kurbanlık. <laughs> Çok doğru. <laughs> Çok doğru abi. Hayırlı işler abim, sağ olasın. Arkadaşlar devam ediyoruz. Yalnız hep koyun. Bu şekilde. Son üç gün kala çok canlanacağını söylüyorlar pazarın. Birkaç kişi aynı şeyi söylüyor. Ne kadar doğrudur tabii ki bilemeyiz.
Kamera ne acayip bu? Haber mi? Ne haberi?
Arkadaşlar şu şekilde kangallar var.
Tamam mı? Bu mu? He, bu da on beş buçuk istedi. on beş buçuk istedi. Ondan sonra
Hayırlı işler abi.
Ben on beşe bile vermedim falan filan dedi.
Bunlar fiyatı nedir abi biliyor musunuz?
on beş, on dört, on altı böyle gidiyor.
Halep mi abi bunlar?
Evet, Halep.
Halep. Kilo işi yok herhalde daha.
Yok, kilo işi yok, yok daha.
Kabala abi.
Kabala.
Tamam abi, teşekkürler.
Abi hayırlı işler. Sa- sattık mı?
Satılacak.
Ne istiyorsun abi ikisine?
Çifti yirmi beş lira abi.
Çifti yirmi beş lira.
on iki buçuğa geliyor.
on iki buçuğa geliyor evet. Biri Halep herhalde abi.
Halep, ikisi de Halep.
İkisi de mi Halep? Arkadaşlar. Şöyle bakıyoruz. Abi teşekkürler, hayırlı işler. Yine şöyle. Abi burada bir pazarlığı kaçırdık.
Yok yok ya.
Erkeğe ne diyor erkeğe?
Erkek de.
He?
Erkeği de beraber.
Erkek küçük ya.
Arap! Arap!
Bakıyoruz ama dediğim gibi iştah yok.
Güzel bir Toyota bul lan. Ben bir de Toyota alacağım ama.
Bitik durumda arkadaşlar pazar. Saate bakayım hemen. Saat kaç olmuş? Saat daha yedi on üç sabah. Yani bu kadar kaldı.
Baba üstünü ben ne alayım ya? Allah Allah. Bunlara hiç pazarlık etmiyorum. Altışar buçuğa al. Şişek ama.
Arkadaşlar Altı, altışar buçuk.
Bunlar şişek şişek. Kuzu değil bak. Tez, tez atlanır bunlar. Bir hafta.
Evet, fiyatları altı buçukmuş arkadaşlar.
Onun da oğlağı yok abi. Dedim mi? Onun bile oğlağı yok. Onun iki oğlağı vardı. Dişisini gör.
Yine birkaç tane hayvan şurada var. Selamünaleyküm. Fiyatı nedir abi? on dört. Kaç kilo gelir? altmış kilo on dört. Irgı ne abi bunların? Irgı. Yerli mi? Yerli mi? Tamam abi. Hayırlı işler. altmış kilo on dört lira arkadaşlar. İşte artık şeylerini siz yapın hesabını.
Yine koyunlar var. Kardeşim hayırlı işler. Fiyatları nedir?
Fiyatları dokuzar lira paşa.
dokuz lira. Kaç kilo gelir?
kırk beş kilo, kırk kilo.
kırk ile kırk beş kilo. Dişi mi erkek mi bunlar?
Karışık, dişi erkek karışık.
Karışık.
Gel gel kaç alacaksın gel.
Sadi mal altı buçuk lira olur mu olmaz?
Altı buçuk ya adam alayım. Satsam bu malı o paraya veremem ben ya.
Sen bir ayır da gör malı.
He? Sen bir ayır da malı gör. Sen şurada iki kuzuya bak, o kalacak on bir tane kuzu kalacak burada ya.
Ben şey yapıyorum, ben bakıyorum. Ha, baktım. on bir tane kuzu kalıp da şey mi sen şu an de mi şey yapıyorsun?
Şunları da, şunları da on liralık kuzuyla mı vereyim ben sana?
Arkadaşlar.
Gel, gel Allah için bir bak. Nasılsın abi?
Merhaba Hasan, nasılsın abi?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Merhaba abi. Sen şu altı taneyi mi aldın abi?
Evet.
Altısını kaç aldın abi? altı bin üç yüz lira. Evet. Tamam abi, hayırlı işler. Teşekkürler. Arkadaşlar ee, altı tanenin her birini altı bin üç yüz liraya almış. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Arkadaşlar e, saat yedi yirmi altı ama gördüğünüz gibi toplasan herhalde elli tane insan yok. Hayvan sayısı da dediğim gibi çok az. Şimdi bir tane peron kaldı, onu da gezeyim. Sonra sonlandıracağım videoyu. Aha pazarlık var burada.
Bak bir şey daha söyleyeceğiz. Yok mu deme. Yok yok. Baba on dört buçuk abi git hayırlı olsun. Amına koyayım ne daha vermem vermem ya.
Almadık beş koyundan. on üç milyon dokuz yüz baba.
He, onu on üç bin dokuz yüz liraya satıldı tanesi.
on iki bin dokuz yüz on iki.
Ha on iki bin dokuz yüz.
Estağfurullah.
Tamam.
Estağfurullah, yalana gerek yok.
Yok estağfurullah abi. Arkadaşlar on iki bin dokuz yüz liraya satıldı. Kaç kilo gelir abi ortalama?
kırkın üzeri kırk gelir.
Efendim abi?
Seçecek seçecek kırk gelir.
Bu da satıldı.
Mustafa abi sen son malını sokağa ver sat.
Mustafa abi, arabayı mı getirek?
Bu da satıldıysa zaten bunların hepsi kangal. Kangal cinsli.
Sadece bu peron kaldı. Selamünaleyküm. Fiyatlar nedir abim? Fiyatlar nedir abim? Sekiz buçuk. Kaç kilo gelir abi? elli kilo ortalama. Irgı ne abi? Irgı. Sarıbaş. Hayırlı işler abi. Eyvallah. Buranın da sahibi yok.
Al.
yüz lira verirsen ben orada on tane vereceğim de.
Ha, pazarlık var.
Ben de Kemal'ı kırmam.
Ha, hadi hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
on altı lira ikisini aldı adam.
Sen orada on tane vereceksin mi?
Yok onu veremek abi. Adama söz verdik.
Kime?
Adam bu bizim şu adam yok mu? Neyse ya yanlış yapıyor ki.
Olmaz.
Hayır hayır hayır.
Tamam,
Ben kendime dedim. Bu adama pazar bitti. Olmaz olmaz. Adama söz verdik. Satamazsak adamın mal. Yok abi yok olmaz. Hayır kardeşim bu adama pazarlık bitmişler haberi yok ya. Bayakta dedim ben. Pazarlık bitmiş adama ya. Olur mu Allah?
Ya sen o zaman niye satlık ediyorsunuz?
Adama ben pazarlık bitmiş ben sana.
Ne zaman verdin sen adama ya?
Ulan bayak dedim ki adam dedi ki bundan
Tamam çıkıp gidiyordu ama.
Yok satamazsan mal benim dedi on altı dedi.
E biz
Adam para verdi mi?
Ya vermesi de şimdi adama ama ben söz verdim, oyun verdim adam, aynı adam.
Sizi akşam dinlerim YouTube'da ha.
Allah Allah, öyle bir şey olur mu ya? Yok abi yok, yanlış olur.
Ama bak satılmazsa demiş adam.
Yüzer liraya seni konuşturur muyum ya?
Git seç içinden. Git seç. Sabahtan beri uğraşıyorsun.
Konuşturmam ya.
Kardeş benim şeyim yok.
Altı buçuk alım dedim.
yüz elli lira. Ha? Yok ver, Turgay vermiyor. Yediden aşağı olmaz diyor da derse de bin lira ben vereyim lan cebimden.
Evet.
Cebimden ben vereyim.
Altı buçuk sen. altmış beş lira.
Haydar beri gel. Beri gel oğlum.
Ha, pazarlık kızışıyor.
yüz elli lira kırdım. Turgay'la dövüştüm.
Bir şey dedim.
Abi.
yüz elli hayırlı olsun.
Mehmet abi Turgay'la dövüşürük.
Haydi bırak ya.
yüz elli lira kırıyorum lan konuşma lan.
Yok yok.
Git tut elimi yüz elli lira kırdım. yüz elli lira kırıyorum lan. Lan yüz elli lira kırıyorum ben git lan.
Aldım desene.
Lan sen aldın de.
Madem öyle altı yüz olsun. Haydar abi.
yedi lira. Lan yüzden yüz elli lira.
Mehmet abi ya.
Nasıl veriyorum lan?
yedi yüz elli lan.
Yok. Mehmet abinin dediği yüz elli lira kırıyorum yediden.
yedi yüz elli.
Yok.
Yok yok uğraşma.
Adam yediye yok diyor. Git yüz elli lira kırıyorum ha. Hayırlı olsun.
Abi vallahi bunu
Lan tut lan elimi. Lan sen nereden geliyorsun lan? Adama bir satarsan satamazsan lan. Lan yüz elli lira kırıyorum git.
Yok buraya. Hacı.
Git kuzunu al git lan şu kuzuyu.
Sen bir sana ne dedin?
Al git lan.
on altıya vermiş ben vermedim bana dedim. O dedim,
Yok yok kimse almıyor on altıya. Yalan söylüyorum.
He.
Tamam aldım tamam.
Kardeş yüz elli lira kırıyorum ben hayırlı olsun.
İyi dedim
He, yok.
Haydar'a kurban olsun abi.
Abi benim ben ortak falan değilim ya. Bizim babamla beraber almışlar.
Biliyorum.
Ben yardım için geldim yani.
Allah için bir de buna gelme ya.
Boş ver.
Karakterin var, bir şey var.
Ulan gece koyunu yükleyemedi, yardıma geldim.
Yapıldığı yerde arasın. Zarar yapıldığı yerde arasın. Boş ver.
Yok yok vermiyor.
Yapıldığı yerde arasın.
Dur abi.
Çal arkasında arasın. Yapıldı.
Madem öyle altı yüz olsun ya.
Lan vermiyor, vermiyor.
Ya veriyor versin.
Yedi aşağı vermiyor.
Ya sen sallasan veriyor ya.
Vallahi vermiyor.
Vallahi veriyor.
Ben veriyorum milyar
İstemiyor.
Salla bakayım.
lira.
Ben kökünü sallasam gene vermiyoruz. O mesele değil ki vermezse vermez.
İçinde neyim var? Salla gitsin ya.
Verecek, mecbur verecek.
Ulan siz anlamıyorsunuz ki beni.
Vermez, vermez. Sıktı şalvarını.
yedi yüz elli şere.
Pantolonu kemerini sıktı yedi mi vermez.
Sadi biliyor. Bak benim yediğim içtiğim yok.
Dayı inin aşağıdan malını alma sen git.
Yüzer lira ben kırıyorum.
Arkadaşlar pazarlık bozuldu.
On kuzu da bin lira yapar. Alsın parasını gitsin.
Pazarlık olmadı. Şöyle zaten son yere geldik. Yok ya, hiçbir şey yok bugün. Pazar bitmek üzere. Selamünaleyküm. Hayırlı işler abi. Merhaba abi. Koyunlar erkek mi abi? Kaç kilo gelir abi ortalama? kırk yedi kırk sekiz. Fiyat ne istiyorsunuz abi? on lira. Hayırlı işler abim, teşekkürler. Arkadaşlar son birkaç yerim kaldı gezecek. Onun dışında bitiriyoruz. Dediğim gibi hayat yok burada.
Oğlum oraya yüz lira ben sana kırdım. yedi bin dört yüz.
Abi yok vermiyorum. Vallahi vermiyorum.
Vallahi verdim ya.
Dinime verdim ya, Allah'ıma da verdim.
Lan al al.
Ben ona elimden geleni yaptım.
Ne haber?
Lan boş ver.
Evet.
kırk altı kilo hayvan şimdi tarttım ya. Ben kendime su bağısı, su bağısı yedi buçuk kilo. O da alır, bu da alır.
Fiyatına ne istiyorsun abi? Fiyatı?
Ver abi. on.
on lira. Kaç kilo gelir?
He?
Kaç kilo gelir?
elli kilo.
elli kilo civarında. Yavrusundan beraber mi?
Yok. Bu
Erkek mi? Erkek. on lira. elli kilo on lira.
Kilosu iki yüz milyon.
iki yüz lira geliyor. Doğru.
Kocam, kocaman ama yedi liraya gitti kocaman.
yedi liraya gitti. Vay be. İşte oğlaklar. Oy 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 oy. Şuna güzelliğine bak ya. Oy. Az önce sormuştuk herhalde fiyatlarını.
Abi evet.
Ha, sormuştuk. Yine arkadaşlar burası e, Kadirli Pazarının girişinde hemen oğlaklar şöyle kaç tane var abi? elli altmış tane var herhalde burada.
elli tane.
elli tane var.
Fiyatları
Fiyatlarını söylemiştik zaten. Burada bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, oğlaklarımız da böyle. Şimdi telefon numarasını veriyoruz.
sıfır beş yüz kırk iki altı yüz yirmi dokuz seksen sıfır dört Osmaniye Toprakkale. Toplu alımda yardımcı oluruz.
Tamam kardeşim. Telefon numarasını da öğrendik. Oradan arayabilirsiniz ilgili kişiyi. Bugünlük çekimimiz de bu kadar arkadaşlar. Bitti maalesef pazar. Pazar dağılmaya başladı. Saat sekiz bile olmadı. Hayırlı işler abi.
Teşekkürler abi.
Teşekkürler, iyi günler.